Çocuklar şimdi Yusuf bir sürü balon şişirecek ama böyle ağzıyla şişireceğine burada makinesi var. Makineyle şişirmesi lazım. Yusuf ağzında 10 dakikada şişirdiğin balonu makineyle saniyede şişireceksin biliyor musun? Bastır şimdi.
Dur bu değil.
Evet ona bastır şimdi. Ay ne oldu? Aa, bir anda bakar mısınız nasıl şişti? İnanılır gibi değil Yusuf, saniyede şişiyor. <gasps> Çok güzel. Bak şimdi sen oraya... Ah Yusuf biraz daha uzun tutsana.
Anne patlar.
Yani maksimum ne kadar şişebilirse o kadar tut. Patlayacak kadar tutma. Bakalım nasıl olacak şimdi.
Ay.
Kırmızı balonu da şişirebilirsin. Sonra da bağlayalım onları ama. Olmuyor olmuyor. Bastırman lazım. Heh, balonu kurtarman lazım oradan, sonra bastırman lazım. Evet. Çok güzel oldu. Turuncuyla yap bakalım şimdi. Niye söndürüyorsun çocuğum? Onları bağlayalım da oynayalım balonlarla. O kadar makinemiz var. Ne kadar güzel.
Anne bak ne yapacağım.
Ne yapacaksın? Aa, <laughs> uçtu gitti.
Ay. Ben şunu şuraya koyacağım. Tek de iki balon şişireceğim.
Aa öyle oluyor mu?
Bak.
Aa bak Yusuf ne deniyor şimdi? Bakalım nasıl olacak? Wow, Yusuf aşırı başarılı bir hareketti bu. Baksana şu tuşuna basarsak devamlı çalışıyor. Sen şimdi koy bakalım balonu. <laughs> O zaman çok hızlı hareket etmen gerekiyor değil mi? Onu yapmak çok zor.
Evet.
Yeşille sarıyı ikisini bir anda şişir bakalım. Bak ağzınla 3 saat uğraşıyorsun Yusuf ama böyle yaparsan çok kolay. Bir de yeşil koy yanına onun. Turuncunun yanına yeşil de olsun. Farklı renkler de deneyelim ama bunları bir de bağlayalım sonra da patlatalım. Ne dersin?
Olur.
Evet, hadi bakalım şimdi onu da şişir. Sonra bağlayacağız bunları güzelce. Şimdi sadece Yusuf eğlencesine yapıyor. Şişiriyor, şişiriyor, bırakıyor.
Evet.
Yeniden söndürüyor. Heh, şimdi. Wow, çok başarılı. Saniyede şişiriyor.
Helikopter helikopter.
<laughs> Sağ bakalım. Evet. Hadi bakalım. Şimdi artık güzelce bağlamalı şişiriyoruz. Ve balonlarımızı güzelce şişirdik ve bağladık. Son iki balonumuzu şişiriyoruz şimdi. İkisini aynı anda şişirsene Yusuf. Aa ne oldu öyle Yusuf, nasıl kaldı?
Anne.
Ama indi bak, gördün mü? Şimdi tekrar yapıyoruz. İki balon, yeşille turuncular. Wow, çok başarılı ya. Yusuf çok şişirdin.
Şimdi onları da bağlıyoruz ve sonra bunları patlatıyoruz. Ve şimdi patlatma aşamasındayız değil mi Yusuf?
Evet.
Hadi bakalım. Ay, olmaz diyordum, oldu. <laughs> Öyle olmaz diyecektim tam sana, oldu Yusuf. Şimdi tekrar havada yakalıyor. Bak. <gasps> İnanmıyorum. Havada yakalıyorsun. Olmadı. <laughs> Niye olmuyor? <laughs> Oldu sonunda. <laughs> Yusuf, yerde de var 3-4 tane. Onları da patlattın mı?
Hoppa, ba, ba, ba.
Bastırsana.
Anne dur.
Oo, bir anda çok ses çıkacak.
Anne.
<gasps> Evet oldu. Bir daha. Ay çok hızlı patlıyor bunlar Yusuf. Çok sesli patlıyorlar. Bir kere daha, bir tane daha şimdi. Ne oluyor? <laughs> Aa Yusuf.
Delik yaptım.
Aa, değişik bir şey yaptın. Bir tane daha havada patlatıyoruz. Olmadı. Aa, <laughs> Yusuf ne yaptın? Bitti. Hepsi bitti. Çok eğlenceliydi. Biz yine balon şişirmeye devam edeceğiz çocuklar. Hoşçakalın.
Bye bye.